Ankara'nın Mamak ilçesinde film sahnelerini aratmayan bir vurgun yaşandı. Bir kuyumcu dükkanında çalışan ondan fazla personel çalıştıkları iş yerini adeta soydu. Evet, iddiaya göre gece saatlerinde dükkana giren çalışanlar çelik kasayı kırarak tam yedi kilogram altını çaldı. Evet, yanlış duymadınız. yedi kilo altın. Sabah iş yerine gelen kuyumcu sahipleri kasayı kırılmış halde bulunca şoku yaşadı. Hemen polisi aradılar. Kısa sürede harekete geçen ekipler adresleri tek tek belirledi. Operasyon başlattı ve yapılan baskınlarda şüphelilerin bir kısmı yakalandı. Polisin çalışmaları sonucu yaklaşık yirmi beş milyon lira değerindeki altınların tamamı ele geçirildi. Çalınan altınlar kuyumcu sahibi M A'ya teslim edildi. Firari şüphelileri yakalama çalışmaları ise hala sürüyor. Bu olay insanın başına en büyük zararı bazen en yakını verir sözünü bir kez daha doğruladı. Kendi çalıştıkları yeri soyanlar şimdi altın değil demir parmaklıklarla tanışacak gibi görünüyor. yedi kilo altın, yirmi beş milyon lira ve bir gecede biten güven. Ankara'daki bu olay sadece bir hırsızlık değil, bir ihanetin hikayesi olarak hafızalara kazınacak.